Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün e, çok spontane bir videoyla başlıyoruz. Bugün konuşacağımız konu şu. Yapay zeka neden gelişmeyecek veya durma noktasına gelecek, bunu konuşacağız. E, konuşmayı çok sevdiğim bir konu. Çünkü bazı insanlar anlamak istemiyor. Tekrar tekrar anlatıyorum vesaire. Neden yapay zeka durma noktasına gelecek, bunu konuşacağız. Lafı uzatmadan başlayayım. Kısa bir video olacak. Çünkü çok basit bir şeye dayanıyor. Öncelikle datasetler var biliyorsunuz. Yapay zekanın gelişiminde şu ana kadarki hani insanlığın yaptığı her şey, her şey eğitildi. O yüzden birdenbire her şey değil mi de hani eğitilebilecek imkanı olan her şeyi eğittiler. E, etik değerlere saygı duymadan milletin fotoğrafını vesaire eğittiler. Bir yerde tıkanacağını şu yüzden söylüyorum. İnternetin çıktığı andan beridir saklanan bilgilerle eğitildiğine göre düz mantık. Bundan sonra bir şeyler üretildikçe üstüne koyulacaktır elbet ama bu yavaş yavaş olacak. Çünkü hatta daha da yavaşlayacak, öyle söyleyeyim. Çünkü insanlar yapay zekada yeni bir şeyler üretmemeye başladı. Yapay zeka kendini eğitebilen bir şey değil. Eğitse bile, eğitse bile diyorum da eğitmek bence yanlış. E, çünkü biz belirli bir veri setini ona tanıtıyoruz ve onun içinden bir şeyler bulup bize söylüyor. Aslında bu şey gibi benzetecek olursam ne olabilir? Hmm, bir kütüphanedesin ve orada hiç kitapları gezmeden bakmadan tüm ansiklopedileri yemişsin gibi düşün. Aradan hemen cımbızlayıp bilgiyi sana verebilen bir şey. O kadar ee, uğraşmana gerek yok araştırmakla. Yapay zekanın maksimum yapabileceği şey, yani ileride süper bir devrim falan olmazsa şu an yapabileceği en önemli şey, yapabileceği en düzgün şey diyeyim, bazı araştırmaları, bazı şeyleri hızlandırmak olabilir. Mesela araştırmadan çok şöyle örnek verebilirim. Şu an aklıma gelen şeylerden bahsediyorum. Bir karakter tasarımı düşünürsün. Onun için zaten var olan şeylerden esinlenir insanlar. Var olan şeyleri derleyip önüne verir ve sen de otomatikman e, ondan ilham almış olursun. Bunu birebir kullanırsan, onun önerdiği şeyi birebir kullanırsan zaten bu yapay zekanın yaptığı bir şey olur. Ve şu an herkes yapay zekayı kullandığı için ham olarak diyorum. Hani sadece yapay zeka çıktısını kullandıkları için yaratıcılık ölüyor. Uzun vadede aslında yapay zeka kullanmak yapay zekanın gelişimine de bir darbe.
E, bu tarz şeylere neden olduğu için yapay zekanın gelişimi çok yavaş olacak, hatta duracak diye düşünüyorum bir noktada. Gönül isterdi sayısal kısmına biraz gireyim ama o kadar giremiyorum çünkü yabancı dil oku. Neyse, sayısal kısmına değilim ama ana mantık olarak bir veri seti var elinizde. Bunu tanıtıyorsunuz, eğitiyorsunuz, trainliyorsunuz. Ve o trainlediğiniz şeyleri bir sürü o train, trainlediğiniz şeylerden de bir çıktı alıyorsunuz. Çıktı aldığınız şey de hani şöyle söyleyeyim, yeşil elmanın yeşil olduğunu biliyor. Hani elmanın genel olarak hangi renkte olduğunu biliyor. Siz elma yazsanız, bana bir elma yap yazsanız ya da elma ile ilgili bir ChatGPT yazsanız, bir hikaye yaz falan. Büyük ihtimal Newton'u falan yazar. <laughs> Elma ile alakalı bir hikaye yaz deseniz, işte elma ile alakalı bir resim çiz deseniz büyük ihtimalle kırmızı, yeşil ya da sarı bir elma çizecektir. Gidip size ne bileyim kahverengi elma çizmez. Çünkü veri setinde onlar yok. Özellikle isterseniz tabii ki çizer ama o kadar mükemmel olmaz zaten. Böyle şeylerden bahsediyorum. Yani yapay zeka dünyayı ele geçirmeyecek. Ele geçirecek olan şeyler şu olabilir. Bu veri setlerine sahip dev firmalar, insanlar olabilir. Dünyayı ele geçirecek insanlar bunlar olabilir. Zaten ileride her şey veriden, ne kadar çok veri elinizde varsa o kadar güçlü olacaksınız ileride. Ben böyle düşünüyorum. Yani şu an bile öyle aslında. Mesela Meta'nın elinde tüm veriler var, o var, bu var. Samsung'un yapay zekası neden bu kadar iyi sanıyorsunuz mesela, ya da Google'ın yapay zekası? Çünkü sizi tanıyor, tüm verilerinize sahip, istediği gibi de kullanıyor. Etik şeye bakmıyorlar. Aynı şeydeki gibi tüm internette işte Reddit'le falan eğit- eğitilen şeyler var. Google başta hatta hastayım ne yapmam lazım, kendini kendini falan diyordu. Ee, bu tarz şeyler Reddit'le mesela trainlendiği için oluyor. Çünkü orada kara mizah çok dönüyor vesaire. Yani insanlar çok abartıyor arkadaşlar. Büyük yatırımlar yapılıyor, anlıyorum. Çok pratik, hayatı kolaylaştıran bir şey ama kesinlikle dünyayı ele geçirmeyecek. Yani bunun aksine yapay zeka elinde bulunduranlar zaten daha çok veri setine erişiyor. Mesela ChatGPT kullanıyorsunuz atıyorum. beş çıktı sanırım, ChatGPT beş. Emin olun onların ellerinde yirmi falan vardır. O kadar veriyle ya da yapmışlardır, bize sunmuyorlardır. Neyse, bu konu hakkında konuşmak istedim. Bir de video fikri bulamıyordum. <laughs> İyi oldu. Biraz fazla araştırdığım bir şeydi. Video yapmadan da araştırmak istedim tekrardan. Ee, biraz fazla hype, biraz fazla e, kabartmaca, biraz fazla nasıl desem. Büyük şirketler artık her türlü parayı kazandılar. Başka nasıl kazanabiliriz diye bakıyorlar falan filan. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü Bir ara şey vardı, hatırlıyor musunuz? Neydi ya? N F C, <laughs> N F C ne? Ha, N F T vardı. İşte o da balondu yani. Bu da balon. Bu çok büyük bir balon değil. Bu sadece abartılıyor. Bu abartılıyor yani. Herhangi bir şeyi abartabilirsiniz. İnsanlar da inanır zaten. Hele ki büyük şirketseniz, bilmem neyseniz. Hmm. Bir arada işte robotlar ele geçirecekti falan. Şimdi yapay zekalı robotlar ele geçirecek falan. Sadece verilen komutu, verilen veri setini, bir şeyi çok iyi işleyebilen şeyler ve bunları da iyi kullanıyorlar. Bu mesela hayat kalitesi açısından çok ileriye götürür kullanıcıları, insanları, daha çok para kazanırlar şirket başındakilerde. Bunun haricinde ekstra bir sihirli bir şey değil yani. Hani var olmayan bir şey yapmıyor yapay zeka. Bunu demek istemiştim. Video bu kadar. Küçük bir konu, küçük bir konuşma oldu. Neyse, daha fazla video gelecek. Şu an gece gece bunu yapasım geldi. O yüzden çekiyorum. Bu kadardı. Sağ olun izlediğiniz için.